Cüneyd Bey, önce sizinle başlayalım. Ee, Mehmet Uçum'un işaret ettiği şu özel kanun üzerinden bakacak olursak. Şimdi şöyle diyor Mehmet Uçum, silah bırakacak P K K'lıların geri dönüşü için bin dokuz yüz yirmi beş yılında ve devamında devlete karşı gerçekleştirilen ve suç olan çeşitli vakalardan sonra mecliste çıkarılan bin iki yüz otuz dokuz sayılı suçların takibatı ve cezaların ertelenmesine dair özel bir kanuna işaret ediyor. Bize e, bunu anlayabileceğimiz şekilde bir detaylandırabilir misiniz, açıklayabilir misiniz, netleştirebilir misiniz Cüneyd Bey? İşaret ettiği bu kanun nedir? Neden bu süreçte bu kanuna işaret ediyor Mehmet Uçum? E, ne anlayalım biz bu özel e, kanundan?
Tabii e, bu konu birkaç e, aslında teknikle çözülebilir. Sayın Uçum'un da önerdiği bir teknik. E, o teknikte geçmişte aslında örneği olan e, Şeyh Said isyanı ardından e, gündeme getirilmiş bin iki yüz otuz dokuz sayılı Şark mıntıkasında muayyen vilayet ve kazalarda ceraim takibatı ve cezaların tecili hakkında kanun. Tam ismi de bu.
Hı hı.
E, kanun maddelerini okuyordum ben yayın öncesi. Tipik şunu öngörüyor. E, her ne kadar geçmişte bir isyana kalkışmış da olsalar, Cumhuriyete bağlılıklarını ilan etmişler ve bu konuyla da ilgili bir nedamet getirmiş oldukları tespit edilenlerle ilgili cezaların ertelenebileceği veya bu kişilerin e, kaçak durumdalarsa üç ay içerisinde müracaat etmeleri halinde bu ertelemeden faydalanabileceklerine ilişkin bir sistematik öngören düzenleme. E, bu geçmişte kullanılmış bir düzenleme. Hatta e, ben bu ara e, affın mazisi diye bir e, araştırma e, tarzında bir yazı da hazırlıyorum. Bu da aslında o e, mevzuat içerisindeki en ikonik e, tavırlar, en, en ikonik kanunlardan birisi. E, bunu e, Sayın Uçum'un gündeme getirmesi aslında bence bir tartışma başlatma adına önemli.
Hı hı.
İlla bu şekilde bir düzenleme, illa bu düzenlemenin benzeri bir düzenlemenin olup olmayacağı konusu da tabii başta komisyonun sonra da e bu, bu sürece bu sürece uygun olabilir ama bu sürecin de bazı yeni durumları var.
Bu sürece uygun mudur sizce bir hukukçu gözüyle?
Yani bu e, önceki isyanlarla şu andaki isyanlar arasındaki e, farkı da biraz ideolojik temelin yayılması veya siyasi alanda da e, düşüncenin yayılması bağlamında değerlendirirsek, e, o dönemde isyanların, silahların alınması ve kişilerin bundan vazgeçtiğini ilan etmesi suretiyle kişiye özgü veya e, grubun kendi beyanını esas alarak hazırlanan e, bir e, kanun maddesi veya bir mevzuat varken, diğer taraftan şu anda bizim e, biraz da elimizdeki mekanizmaların fazla olması, bir beyan esasından daha çok somut bulgulara dayalı bir mevzuat yazımının e, gündeme gelebileceğini değerlendirmekteyim.
Hı hı.
Şöyle izah edeyim, şöyle açayım. Biz silah bıraktık dedikleri andan itibaren P K K'nın silah bırakmasını, bırakma beyanını esas kabul ederek bunun üzerinden meseleye yaklaşılırsa, e, Şark mıntıkası ve muayyen vilayetler hakkında biraz önce bahsettiğimiz bin iki yüz otuz dokuz sayılı kanun yeterli olabilir. Ama bunun bazı somut verilere dayanması, sürecin biraz daha idari ve adli boyutunu, hatta idari boyutunu daha fazla olacağını değerlendirirsek sanki Türkiye'de bir çerçeve mevzuata ihtiyaç olduğunu değerlendiriyorum ben. Yani bir terör örgütünün bu konuyla ilgili çerçeve mevzuat şu demek: biz terör örgütünün nasıl ilan edileceğini, terör örgütünün nasıl olacağına ilişkin durumu e, idari olarak iki türlü belirli, pardon, idari ve adli olmak üzere iki türlü belirleyebiliyoruz.
Ne demek çerçeve mevzuat?
Birincisi, idari olarak Milli Güvenlik Kurulu bu konuyla ilgili bir karar verebiliyor. E, bunu Cumhurbaşkanlığına sunduğu andan itibaren Milli Güvenlik Kurulu kararıyla biz bir örgütün terör örgütü olduğunu ilan ediyoruz ve tüm dünyaya bunu duyuruyoruz.
Hı hı.
Ya da adli olarak bir yapılanmayla bir örgütle ilgili e, adliye bir yargı içtihadıyla bu konunun, bu durumun bir örgüt olduğuna kabul e, kararı verebiliyor. İşte burada biraz daha şunu de, e, düzenleyen bir müesseseye, bir kuruma veya bunu netleştiren bir altını çizebilecek bir müesseseye ihtiyaç olduğunu e, düşünüyorum. Terör örgütü olma iddiasından vazgeçme durumunun tescil mekanizması.
Hı.
Normalde idari yargıda usulde paralellik ilkesi gereğince bir, bir işlem nasıl tesis ediliyorsa o usulle de kaldırılır. Yani biz Mega, e, Milli Güvenlik Kurulu kararıyla biz e, terör örgütünün terör örgütü olduğunu iddia edip ortaya koyuyorsak veya bununla ilgili bir işlem tesis ederek bunu ortaya koyuyorsak bunun tam tersi usule, usulle de bunu kaldırabiliriz. Bu bir yöntem. Biraz da bu yöntem kullanılabilir ama bu yöntemin kullanılmasıyla ilgili detayların ne olacağı noktasında bir mevzuat boşluğu var. İkinci mevzuat boşluğu da şuradan kaynaklanıyor. Tamam, etkin pişmanlık hükümleri var ama örgütün tamamen tamamıyla etkin pişmanlıktan faydalanması gibi bir durum var mı? Bu, bu da mesela yargı içtihatlarıyla aşılabilir bir durum. Yani etkin pişmanlık meselesini örgütün tüm üyeleri bağlamında bir alana teşmil edebilir. Dolayısıyla aslında bizim burada düşünürken sadece adli düşünmemiz veya e, kişilerin affı veya buna, buna benzer bir erteleme müessesesi bağlamında düşünmekle birlikte e, öncesi ve sonrasına ilişkin düzenlemelerinde e, bir bağlamda değerlendirilmesi, öncesindeki düzenlemelerin, yani terör örgütünün örgüt olmaklığının nerede bittiğinin, nasıl tescil edileceğinin, ikinci nokta ise bu tescil edildikten sonra ona uygulanacak infaz rejiminin veya infaz politikasının ne olacağı.
Hı hı.
Üçüncü bir nokta ise tamam, burada sadece silahları bırakmak veya işte aktif anlamda saldırı geliştirmek anlamında bakıyoruz ama terör dediğimiz olgunun bir boyutu da ideolojik temelli. Bu ideolojik temelli yaklaşımlarla ilgili e, özellikle ayrılıkçı yaklaşımlarla ilgili nasıl bir politika belirleneceği. Bunu nereden çıkarıyorum? Bunu da Abdullah Öcalan'ın yaptığı açıklamadan çıkarıyorum. Abdullah Öcalan yaptığı açıklamada sadece silahları bırakmaktan bahsetmiyordu. Silahları bırakmak ve e, ayrılıkçı tüm fikirlerden vazgeçmekten bahsediyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sürece özgü aslında bin iki yüz otuz dokuz sayılı kanun önerisi üzerinden tartışabileceğimiz ama biraz daha geliştirilmesi gereken bir model e, anlamında meseleye bakmaktayım. Uçum'un bu tavsiyesi önemli Sayın Uçum'un, ama e, günümüz şartlarıyla da değişen bazı koşullara göre de bir adaptasyon olduğunun altını çizmek isterim.
Ee, Mehmet Uçum e, yazısında ona da yer vermiş. Aslında iki başlığa yer veriyor. Diyor ki geçiş sürecinin tamamlanmasında öncelikle beklenen adımları sıralıyor. Bunlardan biri Meclis Komisyonu'nun İmralı'yı dinlemesi konusunda bir karar vermesi. Diğeri ise Diyarbakır annelerinin çocuklarına kavuşması için gerekli adımların atılması. Şimdi nedir bu gerekli adımlar? Açıkçası burada biraz hani bende bir kafa karışıklığı oldu. Gerekli adımlardan kasıt P K K'nın gerekli adımları mı atması, yoksa bir anlamda hani hep bahsediliyor ya sürece ilişkin yasal düzenlemeler. Acaba bu noktada da bir yasal düzenleme, bir güvenceye mi ihtiyaç var? Nedir burada gerekli adım? Böyle bir bizim yasalarım, var olan yasalarımızdan da hareketle e, Diyarbakırlı anneleriyle çocuklarının buluşabilmesi için e, hukuken yapılması gereken bir düzenlemeye ihtiyaç var mı Cüneyd Bey?
E, şöyle aslında sorunuza biraz da soruyla katkı hem de biraz da soruyu açma anlamında. Şu ana kadar çocuklarına Diyarbakır annelerinin bir kısmı kavuştu. Bunun için bir yasal düzenlemeye ihtiyaç var mıydı?
Hı hı.
Kavuştular. Herhangi bir ihtiyaçta bir yasal düzenlemeye de ihtiyaç olmadı. Ben burada e, birincide yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nun İmralı ile dinlenmesi konusundaki e, öznenin, meclisin yani devletin, ikincisinde ise Diyarbakır anneleri meselesinde de öznenin örgüt olduğu kanaatindeyim. Örgütün bu marjı serbest bırakması, dileyen isterse ailesine dönebilir. Biz yasal mevzuatı beklemeden de e, dileyenler dilediği şekilde e, ailesine dönebilir şeklinde bir marj uygulaması yönünde bir telkin olduğu veya bir beklenti olduğunu ifade ettiğini düşünüyorum Sayın Uçum'un. E, şimdi şöyle düşünmek gerekiyor Helin Hanım. Burada e, biliyorsunuz bir kişi e, geldi ve mevzuat daha sonradan yürürlüğe girdi diyelim.
Hı hı.
E, lehe olan hüküm uygulanacağı için o kişilerle ilgili de, yani o annesine kavuşan çocuklarla ilgili de şayet e, bir düzenleme yapılırsa hiçbir e, biçimde onlar bu düzenlemenin dışında olmayacaklar. Yani daha önce geldikleri için bu mevzuattan etkilenmezler biçiminde bir korku varsa bu yanıltıcı bir durum olur. İkinci bir durum da şu, burada e, marjın kaldırılması, yani kavuşması için bir, bir nevi aslında biraz da ben e, örgütün bu bağlamda bu meseleyi de bu anne ve çocuk kavramı üzerinden tartıştırma a, a, e, anlamında bu e, Mihengi doğru veya işte bir şekilde bir mihenk belirlediğini ve bunu da e, seçtiğini düşünüyorum. Bu e, anneler ve çocuklar bağlamındaki meseleyi.
Hı hı.
Sebebi şu, e, buradaki tartışma aslında Türkiye'de bu konunun nasıl ilerleyeceği üzerinden sosyolojik bir mesaj da veriyor. Konunun hukuki boyutunda asla, aslında biz az çok neler yapılabileceğini biliyoruz. Biraz önce Resul Bey'in de bahsettiği hususlar var ve dünyada bir takım örnekleri var bunun. E, bu af meselesi de mesela bu bağlamda değerlendiriliyor ama af olmaz. Sebebi şu, biraz önce bahsettiğim tamam silah bırakıldı ama ayrılıkçı yaklaşım bırakıldı mı? Bırakılmadı. O zaman ne yapılması lazım? E, cezanın her an verilebileceği ve kişinin de bir tür denetim altında olduğu bir mekanizmaya ihtiyaç var. Bu da ister istemez bir tür denetimli serbestlik modeline işaret ediyor. Ertelemeli denetimli serbestlik modeline iş, işaret ediyor. Bir de hiç suça bulaşmamış ve e, bir kişi zaten e, nedamet getirip örgütten ayrılıp gelip şu anda mevzuat anlamında da bir ifade verdiğinde biz hiçbir suça bulaşmamışsa ve örgütle ilgili de ciddi bilgiler veriyorsa zaten etkin pişmanlık hükümlerinden faydalandırıyoruz. E, dolayısıyla burada çocukların kavuşması için adım atması gereken örgüt olduğu noktasında e, düşüncem var. E, İmralı konusunda da komisyonun İmralı'yı dinlemesi meselesinin de ben çok böyle üzerinde e, konuşulup abartılı, abartılarak değerlendirildiği kanaatindeyim. E, zaten bu süreçte e, Öcalan tüm millete mesajını verdi ve ne mesaj vereceği de üç aşağı beş yukarı biliniyor. Demek ki burada e, gerçekten konuşma içeriğiyle bir yön değiştirecek durumdan daha ziyade toplumsal olarak sembolik verilecek mesaj ve devletin de bunu kabul ettiğine dair bir irade ortaya koymasına ilişkin bir durumun oluşması gerekiyor ve oluşması hedefleniyor. Peki bunun oluşması için ne gerekiyor? E bunun oluşması için de biliyorsunuz meclisin, komisyonun tamamı veya bir kısmının Abdullah Öcalan'la konuşmasından sonra artık bu meseleden geri dönülmesi gibi bir durumun olmaması lazım. Bence esas tartışma konusunun e, şu anda silah bırakmanın ve bu ayrılıkçı yaklaşımdan vazgeçme meselesinin hangi aşamada olduğudur. Zaten bu aşamada netleşme olunca Öcalan'la da e, şu anda basın önünde mektuplar, bazı sözlü açıklamalar, videolarla yapılan durumun bu sefer vicahen eski tabirle yüz yüze de gerçekleşmesi mümkün olabilir. Bunlar artık meselenin son ve sembolik tavırları. Burada e, biz artık ikinci evreye geçişin bir takım tartışmalarını veya tırnak içerisinde sancılarını yaşıyoruz. İkinci evre ne? Somut adımların atıldığı evre.
Hı hı.
Somut adımların atıldığı evrenin de en büyük bölümü hukuki düzenleme. Yani biz e, örgütün kendisini feshetmesinden sonra üyeleriyle ilgili hangi rejimi uygulayacağız?
Yani bunlara hangi suçlardan dolayı ceza vereceğiz, hangi suçlardan dolayı cezalarını erteleyeceğiz gibi tartışmaların olduğu bir e, durum var. Sayın Uçum aslında bu iki noktaya değinmiyor sadece, birkaç noktaya daha değiniyor. Özellikle silah bırakma pratiklerinin geliştirilmesini ve bunun bir şekilde fazla sayıda ortaya konulmasına ilişkin görüntülerin de olması gerektiğine işaret ediyor. Bence bu da önemli. Yani gerçekten silah bıraktı mı? Evet, silah bıraktı.
Hı hı.
Ama bir sembolik silah bırakma vardı. Biz e, bu sembolik silah bırakmanın ardından buna benzer bir durum gördük mü? Bir çekilme açıklaması gördük. E, bir de bu konunun tamamının sadece terör odağında tartışılmaması gerektiğine de işaret ediyor Sayın Uçum ki ben bu konuyla ilgili üçüncü evrenin Türkiye'de e, yapılandırılması, Türkiye'de insan hakları ve demokratik gelişim anlamında yeniden yapılandırma döneminin e, dönemini içerdiğini düşünüyorum üçüncü evrenin. Burada da biz sanırım, burada da sanırım, sanırım, sanırım yeni bir anayasayı o zaman konuşacağız.
Ne anlayalım bu yeniden yapılandırma döneminden Cüneyd Bey, üçüncü evreden? Hı.
Yani bu terörsüz Türkiye'nin ilk iki evresi başarılı geçerse ki birinci evreye geçti. İkinci evreyi de bu şekilde terör, terörsüz Türkiye odağında tartışacağız ama üçüncü evrenin sonunda biz artık e, demokratikleşme ve insan hakları temelinde Türkiye'nin bazı yapısal sorunlarına ilişkin net ve kesin bir çözüm getiren ve bundan sonra terör veya buna benzer e, sistematik olarak buna benzer unsurları ortaya koyabilen, vatandaşı rahatsız eden, rahatsız ettiği için de e, bir takım e, adımlar atmak zorunda hisseden e, davranışların dışında veya hukuki koruma altında olan temel hak ve özgürlükleri e, göreceğiz.
Hı hı.
Bu da ister istemez Türkiye'de yeniden bir ayrılıkçı yaklaşım veya buna benzer bir yaklaşımın doğmayacağı, yani bu terörsüz Türkiye sürecinin sürdürülebilir olmasına ilişkin e, son raddenin de anayasa olduğuna dair bir e, düşüncem var. Ama şu anda biz ikinci evrenin başındayız. İkinci evrenin başındaki bu tartışmaların da ben çok doğru ve doğal yürüdüğünü düşünüyorum. bin iki yüz otuz dokuz sayılı kanun da bir öneridir. Demin de ortaya koyduğu bir öneridir. Ama günün sonunda her ikisinin de üzerinde uzlaşabileceği bir yeni metne ihtiyacımız olduğunu tekrar altını çizmek isterim.
Hı hı. Cüneyd Bey, şimdi e, yayının başından bu yana hukuki olarak sizin bakış açınızı değerlendirmenizi alıyorum ama bir de bu işin toplumsal ayağı var. Ee, geçtiğimiz günlerde mesela Selahattin Demirtaş'ın yazdığı bir mektup vardı. Mektupta diyordu ki e, işte Trabzonspor'la e, Amedspor sahaya çıksa, birlikte işte maç yapsa, e, işte Güneydoğu'dan e, bir araç kalksa, batıdan araç kalksa hep birlikte Anıtkabir'e gitsinler, toplumsal uzlaşı ayağından bahsediyordu. Şimdi şöyle bir gelişme var. Amedspor ve Trabzonspor kadın futbol takımları yirmi iki Kasım'da Diyarbakır Stadyumunda maç yapacaklarmış. Bu maç sürecin toplumsal ayağına bir katkı sunar mı acaba? Hani hukuki değerlendirmelerinizin ötesinde bir de bu açıyı da sormak isterim, ne dersiniz? Üç dakikamız var bu arada, onu da söyleyeyim ki ben cümlelerinizi bölmek zorunda durumunda kalmayayım.
Şimdi toplum e, veya sosyolojiden kaynağını alır. Yani hukukun tamam kendisinin bir bilim olarak meşruiyet veya bir tutarlılık durumu vardır ama bir de sosyolojik kavramlar veya sosyolojik durum üzerinden de meşruiyetini e, alır.
Hı hı.
Şimdi siz toplumda bir kural koyun ve bu kural toplum tarafından benimsenmesin. Ne kadar yaşayabilir? Yaşayamaz. Şimdi buradaki temel soru da aslında bu. Yani bu, bu düzenlemeleri yaptık. Bu düzenlemeleri bir, yapmamız için toplumda bir talep var mı? İkincisi, toplum bu düzenlemeleri yaptıktan sonra bu sürecin sürdürülebilir olması için elinden geleni yapacak mı? Her ikisinde de zaten birçok anket yapılıyor. Bu konuda bir takım hususların da eksik anlatıldığı kanaatindeyim ki Demirtaş'ın söylediğinin bu anlamda tahkim edici özelliği olabilir. Bunu sadece Demirtaş söylemedi. Ben toplantıları, yani komisyon toplantılarının neredeyse tamamını takip ettim. Birçok komisyona katılan, her kesimden e, görüşe sahip olan kimselerin buna benzer önerileri oldu. Yani e, bunu milliyetçi cepheden de dile getirenler oldu. Veya işte DEM Partisi'ne siyasi çizgi olarak yakın olanlar da veya ortadan konuşanlar da, çeşitli akademisyenler de buna benzer veya araştırmacılar da buna benzer ifadeler ortaya koydu. Bunu çeşitlendirmek gerekiyor. Bu sadece ikonik olarak verilmiş bir örnek, bir maçın olması çok önemli mi? Veya bir milli maçın Diyarbakır'da oynanması mesela gibi e, konular gündeme getirildi. Ben bunların toplumda değişime, dönüşüme etki edeceği kanaatindeyim. Son elli yılın en büyük meselesini konuşuyoruz Elin Hanım. Bunun öyle bir maç veya iki maçla da e, bir rüzgar estirmesi mümkün ama bizim aradığımız şey bu nehrin devamlı akışını sağlayabilecek bir kaynak. Onun da zaman alacağı kanaatindeyim. E, bu, bu toplumda bazı hususların, özellikle komisyonun toplanması, görüşmeler, belki bunların geçmişte yapıldığı gibi örneklerinin iller bazında illere dönüştürülerek illerde bu konunun anlatılmasına ilişkin. Çünkü ben e, herkesin bu konuyla ilgili bir kanıksadığı bir durumun olduğunu biliyoruz. Ama bunun net bir şekilde anlatıldığı, neden böyle bir ihtiyaç olduğu, Türkiye'nin bu yeni vizyonla nasıl bir katkı sunacağı konusunda meselenin topluma anlatılması noktasında yine merkezde kalındığı kanaatindeyim.
Hı hı. Peki.
Biraz daha e, meseleyi yerelleştirmek ve yerel dinamikler üzerinden sorunu ve çözümü izah etmek gerektiği kanaatindeyim.